Amanın yavrum. Geçenlerde bizim koca kapının önüne oturdum da fistanımı yameyiyordum lan. Senin köpekçilerin Ali Irza var ya, o geçiverdi önümden. Azıcık para gördüydü cavurun domuzunun cebi. Lan Ali Irza yavrum, azıcık gel de şu boyunu posunu görüveren diye ünledim çağırdım da dönüp bakmadı bile lan. Yürüyüşünü azıcık seninkine benzediyor da ondan çağırdıydım yavrum. Sesimi duyan komşulardan Ümüş'ün cennet, Küçüklen Keleş Osman'ın karısı Gıdı Gıdı Zeynep. Hepici geldiler de bana mahana buluverdiler lan. Sonra Gıdı Gıdı Zeynep hadi endi bizi gidem güzel ninem sen pek bunalmışsın dedi. Bir döşek atıveren altına çay pişiriveren. Vardık gari esahtan bir döşek atıverdi altıma kabasından. Hani öyle derler. Erkek kısmı eşeğinden, karı kısmı döşeğinden belli olur diye bir laf vardır. O hesap gömüldüm gittim içini kadar. Sonra çayımı içtim, akşam otu geç vakitte tingilde tingilde evimize geldim. He ne diyordum lan? Senin Zartlak Osman'ın Halil İbrahim var ya. Yamuk burunlu Çavuş İsmail'in kızı Kezban'ı tutulvermişti, aklında fıydıttırıvermemiş mi oğlan lan? İstettiriyor, istettiriyor, vermiyorlar. Sebebi de çok evvelden bir karış topraktan ötürü kavgamı çıkarttırıvermişler neyse. Sanki bir karış topraktan kimya mı çıkacak? İki gönülü bir ediverseniz ey olma mı lan? Kezban'ın da sevisi var Halil İbrahim'i diyor. Ama istettiriyor vermiyorlar. Senin Kezban'ın kardeşi Irmızan var ya, abamı vermeyeceksiniz diyormuş. Şuna bak gari lafa. Onun bir laf düştü. Ne derler hani? Tarlayı taşlı yerden, kızı kardeşli yerden alacaksın diye bir laf vardır ya, o da denk gelmedi gari. Derken senin Halil İbrahim bir tane türkü çıkarttırıverdi ortalığa. Amanın, hadi endi dezem dayım, kurusun domuz huyum. Ablanı ben kaçıracaksın ırmızam, enişten olacaksın kayım.